Onur Miraç, ringte kimler var ya? Saysana anneciğim, bu ne? Arkadaşlar bakın, biliyor musunuz?
Batman, Kaptan Amerika. Bunların adını sayacağım size. Batman, Kaptan Amerika, Spiderman, and Hulk, Demir Adam, Spiderman, bir de bir daha Spiderman.
Arkadaşlar bakın, ringte kimler var? Bakın burada süper güçlü bir Spider-Man var ve eli ağ atacak gibi hazır bekliyor. Hemen karşısında yine bir Superman var. Onlar ikisi yarışacak. Burada Kaptan Amerika, burada Batman, burada da çok güçlü
Superman değil bu anneciğim, Batman.
Batman ve çok güçlü bir Hulk var anneciğim ortada.
Oh, Hulk.
O zaman şimdi ne yapalım?
Bak anneciğim, Hulk galiba bugün birazcık sin Hulk galiba bugün birazcık sinirli çünkü yüzüne bak.
Hulk bugün çok sinirli arkadaşlar. Sizinle harika bir şimdi ne yapacağız Onur Miraç?
Çünkü neden sinirli biliyor musun?
Neden anneciğim?
Çünkü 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 binayı kıramadı diye.
Ay, güçlerini gösteremedi diye çok sinirliymiş. O zaman hadi bakalım.
Bak şimdi güçlerini şimdi güçlü güçünü göstersin önce bir sahnede değildi.
Şurada güç gösterileri başlasın.
Ne?
Burada göstersin, burada anneciğim.
Bak. Bak şimdi ne kadar
Tüm yarışmacılarımızı buraya dizdik. Anneciğim, örümcek adamlar kendi arasında yarışacak. O yüzden bunları en son için buraya ayırıyoruz. Bu örümcek adam, gel bakalım sen de. Bu da örümcek adam. İkisi de birbirlerine çok sinirli bakış atıyorlar. Bakalım anneciğim başka neler var. Hadi bakalım o zaman seçelim bu dördü arasından ve güç gösterisi başlasın. Hangini seçiyorsun anneciğim? İlk sen seç.
hmm. Bak çok çok parlak bir kalkan görüyorum. Bu ne?
Çok parlak bir kalkan görüyormuş Onur Miraç.
Gözlerim kamaştı benim.
Aa, Onur Miraç senin gözlerini kamaştırıyor. Sana ne yapıyor? Işık tutuyor. Bak aa, kalkanıyla beraber Onur Miraç'a ışık tutuyor ve gözleri kamaştı. Bakar mısınız?
Eh, çok parlak.
O zaman sen Kaptan Amerika'yı mı seçiyorsun? Peki o zaman ben de Kaptan Amerika'ya karşı, o zaman madem kalkanım var ben de Demir Adam'ı seçiyorum. Hadi bakalım siz de şuralarda oturup bizi destekleyin.
Ama Kaptan Amerika.
Hii, Onur Miraç, Hulk çok sinirli. Bir dahaki turda ne yapacağız bilmiyorum. Bakar mısınız Hulk'a?
Evet, bir dahaki tur, bir dahaki turda ya bize kızarsa anneciğim bir dahaki bir de bak anneciğim oğlum ne diyecek anneciğim sinir, sinirli ya bugün.
Gel bakalım Hulk. Evet, Batman de çok sinirli. Ne diyecek anneciğim?
Ben onu ya sonra.
Evet, çok sinirli olduğu için çok kızıyor. Hadi bakalım. O zaman başlasın. Demir Adam sahneye geldi ve Kaptan Amerika da sahneye geliyor.
Evet. Evet.
Demir Adam önce ne kadar güçlü olduğunu gösterdi ve güç ışığını yaktı. Şimdi sırada da Kaptan Amerika var. Kaptan Amerika da göstersin bakalım gücünü.
Ama kalkanı var ki bunun Işından korur. Ama onun
Korur. O zaman bunları ben ringe yerleştireyim. Demir Adam burada ringte yerini alsın. Beklesin. Şimdi sen göster bakalım. Onur Miraç, Kaptan Amerika'da karşı tarafta üç, iki, bir deyince başlayacak. Göster bakalım bize gücünü. Nasıl, ne kadar güçlüymüş. Kaptan Amerika'yı göster. Bakar mısınız? Ah, gözlerim çok kötü oldu. Ah, gözlerimi tutma. Daha başlamadı. Başlayınca göreceksin ne kadar güçlü olduğumu.
Tamam, pekala sana um, ah, yarış başlayınca kalkanımı fırlatacağım.
Hadi o zaman başlıyor. Ayaklarımızı yere vuruyoruz. üç, iki, bir.
Bir, başla.
Başla. Şimdi uçan tekme, uçan tekme, uçan tekme atıyorum sana. Hop, uçan bir kafa attım. Oo, kendisi ters döndü Onur Miraç. Aa, düştü. Hemen saymalıyız. Bir, iki, üç. Ah, gözlerim kalkamıyorum. Gözlerim kalkamıyorum. Kalktım, kalktım. Hoppa. Hop.
Aa, kalkanıma ihtiyacım var.
Oo, kalkın. Kalkanın çıktı. Ringten dışarıya çıkamazsın.
Kalkanıma ihtiyacım.
Ringten dışarıya çıkamazsın.
Kalkanıma, kalkanıma ihtiyacım var.
Oo, sana hemen ben de şimdi güç ışığımın ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim.
Ama bak, dikkat etmeli, dikkat etmeli çünkü gör, at bakalım geçir, geçir güç ışını, ışınını bana.
Oo, evet, Kaptan Amerika. Ama şimdi ben seni yine yeneceğim.
Aa, ama bak şimdi başın dertte çünkü ne yapacak bu?
Hop. Ne yapacak bu? Çok korkuyorum. <gasps> Oo, Onur Miraç, Demir Adam yıkıldı. Sayalım. Demir Adam kalk. Bir, iki, üç, dört,
Lazer, eğer lazerden kurtulamazsa anneciğim hem o kazanamamış olacak.
beş. Oo, yendin Onur Miraç. O zaman şöyle yapabiliriz bence yendiğin için. Evet, o zaman bu turu Kaptan Amerika kazandı.
O zaman, o zaman, ana, o zaman artık, o zaman artık demir adamı sahneden atmamız gerekiyor.
Kaptan Amerika için. Evet, Demir Adam'ı sahneden attık ve Kaptan Amerika tebrik ediyoruz. Bütün alkışlar Kaptan Amerika için. Şimdi o da bizi kenardan artık izliyor. Al kalkanını ve sahneden ayrıl. Şimdi Onur Miraç, Batman mi?
Bu da burada izleyecek.
Hulk mu? Hadi bakalım.
Ben Hulk'u seçeceğim. Oh.
Of, ama güçlüyü seçiyorsun ya. Bu turu Demir Adam kazanmıştı. Hayır, Kaptan Amerika kazandı değil mi? Demir Adam hala yatıyor, hala kendine gelemedi. Şimdi sırada Batman var.
Oh!
<gasps> Oh, seni mahvedeceğim. Göreceksin, senden çok daha güçlüyüm.
Hulk!
Ama daha başlamadık ya. Önce güç gösterme.
Tamam.
Gücümüzü göster. Oh, bu da ne? Gözlerimi kör eden bir mavi ışın. Bunda da mı? <gasps> Lazer atıyor.
Hayır olamaz.
Evet.
Keşke, keşke sahneye Hulk gelmeseydi. Lazer ışığı çok güçlüydü.
Evet. Hadi o zaman yine ayaklarımızı yere vuruyoruz ve başlıyoruz.
Hmm.
Bir, iki, üç.
Bak üç, üçte ne kadar büyük vuracak bak.
Üçte ay yer sallandı ya.
Ho!
Ne yapıyorsun Hulk? Hadi o zaman başlayalım. Süper pelerin gücü adına uçuşa hazırım. Hop. Hop.
Çok rüzgar yapıyorsun.
Aa, bu da ne? Bu da ne? Uçuşumu engelliyor. Lazer ışınları pelerinimi mahvediyor. Aa, uçamıyorum. Ah, kalkmam lazım. O zaman hemen yürüyüşe geçiyorum. Hop.
Hulk.
Aa, ah, kalkmama izin vermiyor Hulk. Ay kalkamıyorum. Aa, bu da ne? Bu, lütfen Hulk. Aa, kalkamıyorum.
Hulk.
Ah. Onur Miraç Batman'i de yendi ya.
Bak anneciğim, hem Hulk'un sinirlenmesinden hem, hem Batman'in hiç e, Batman'in neyi çıkacak bak.
Neyi çıktı? Bat- Oo, Batman'in pelerini de çıktı. Bakıyoruz bakın çocuklar, Batman'in zaten güç ışığı yanamayacak kadar az, ne kadar sönüksün. Bakın bak bak yanıp sönüyor anneciğim, bitmek üzere ki bitti zaten.
Bak. Basıyorum basıyorum.
Evet Hulk, seni tebrik ediyoruz. Yine kazanan Hulk oldu her zamanki gibi.
Ben de artık pelerin. Bak ama anneciğim.
Onur Miraç baksana yere oynatıyor, vuruyor.
Oh!
Onur Miraç Hulk'u bir an önce sahneden çıkarmalısın. Allah buralara saldırıyor yoksa.
Mahvedecek.
Mahvedecek. Onu da yenenlerin arasına sor.
Mahvet.
Sok koy buraya. Sonra bir daha yarıştıracağız anneciğim onları. İşte Kaptan Amerika, Hulk ve şimdi de Örümcek Adamlar kendi arasında yarışıyor.
Bak, bak, bak ben böyle, ben istediğim zaman böyle oturabiliyorum.
Evet harika. Onur Miraç
Nasıl oturuşum istediğim zaman?
pelerinlerle oturuyorsun. Harika. Süpermenlere bak. Bunlar ne? Örümcek adamlar. Bunlar niye uçarak geliyor Onur Miraç? <gasps> Ağlara tutunarak geliyorlar. İkisi de çok sinirli. Biz yeneceğiz, biz yeneceğiz diyorlar. Hangini seçiyorsun anneciğim?
Yeni olana,
Bunu seçtin. Ben de o zamansa bunu aldım.
eski olana ama yeni o, hadi güçlerini göstersinler.
Aa, benim gücüm de... Ay Onur Miraç baksana ne kadar güçlü yanıyor bunun da gücü. Hadi o zaman savaş başlasın.
Ama Spider, Sp- yeni Spider-Man'in gücü ne kadar?
Bu da çok güçlü. Hadi başlasın. Hemen bunları başlatıyoruz. İşte o zaman... Ah örümcek adam. Sana bir kafa attım.
Ha.
Bir daha.
Ha ha.
Bir kafa daha. Bir kafa daha. Ne gülüyorsun ya? Vuruyorum vuruyorum. Vuruyorum vuruyorum. Aa seni yeni. Aa bu da ne? Aa her yerim ağ. Hii, süper güçlü ağ seti. Sen buna nasıl sahip oldun? Aa ben de bu setten yoktu. Ben bu kadar güçlü değilim. Bu güce sahip olman için neler yaptın ya? Ben de her gün çalışıyorum ama.
Ama başka an yok.
Oo!
Başka an yok ki. Sen başka atamazsın de.
Başka ağın yok ki, başka atamazsın. Şimdi sana ben daha atıyorum senin ağını.
O zaman bak bakalım başka an var mıymış?
Oo.
Bir tane daha mı geliyor? Aa, uçuyor. Aa, fişt. Aa, yine geldi. Aa, ringi bile devirdi ya. Bu nasıl güçlüymüş böyle? Aa, ay kalkamıyorum yerimden. Aa, örümcek adam hop. O da döndü anneciğim. Bu da gitti. Hii, Onur Miraç ne kadar güçlü bir örümcek adammış. Ringi bir kaldıralım. Wow, her yeri örümcek ağlarıyla doldu.
Bak
Ve kazananımız siyah örümcek adam.
artık artık bunları çıkarsam iyi olur. <laughs> Ne kadar güçlüymüş.
Çıkart. Ha ha ha, yeneceğimi söylemiştim sana. Hadi kalk kalk. Kalk, hala yatıyorsun ya. Gel hadi yardım edeyim sana da kalk.
Bak hala yatıyor.
Yine de kaldırdı Onur Miraç'ın.
Bak hala yatıyor.
Onur Miraç tek eliyle bakar mısın, örümcek adamı kaldırdı.
Gördüm ama bak bu kendine gelmemiş be.
Hop. Demir adam o kadar yoruldu. Sen de kaybedenlerin olduğu yere geç ve ben de kazananların olduğu yere geçiyorum. O zaman şimdi bunları kendi arasında yarıştıracağız anneciğim. Ama bu kaybetmişti. Kaybedenlerin arasına aldık bunu. Bunlar izleyici. O zaman şimdi bunları kendi arasında bir kere daha yarıştırıyoruz. Hadi seç bakalım, kimi seçiyorsun?
Hı, Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika mı? Haha, bu sefer Hulk bende. Ben Hulk'la seni yeneceğim.
Ama o kadar güçlü değilsin ki.
Oh.
Hulk, Hulk,
O zaman sizi sahneye aldık ve başladı. Üç, işte başlıyor. Oh, ne oluyor ya? Oh, beni yeneceğini sanıyor ya. Şimdi ona bakalım.
Hulk,
Oh, bu da ne? Hop, sana bir tekme.
Hulk,
Hop, sana bir tekme. Sana bir tekme.
Hulk, Hulk.
Şöyle.
O kadar güçlü savaşılmaz ya.
Bir tekme daha. Bir tekme daha. Oh, ringi yıktılar ya. Of, Onur Miraç. Hulk ringin altında kaldı. Olamaz. Kaptan Amerika ne kadar güçlüsün. Harikasın ya.
Çünkü ben, çünkü ben, çünkü, çünkü ben, neden?
Arkadaşlar Hulk da çok sinirlendi. Aa diye yerlere vuruyor.
Çünkü neden biliyor musun Hulk? Hulk neden, nasıl böyle güçlüyüm biliyor musun sen?
Nasıl yenersin beni? Hayır, hayır, hayır. Hakemler geldi. Artık yarış bitti. Giremezsin. Sen de kaybedenlere. Ben bir şeyi kaybedemem. Hulk kaybedemez. Olamaz. Ama kaybettin. Söyle bakalım. Kaptan Amerika nasıl yendin? Biz de ringi onaralım.
Hulk'un güçler, Hulk'un güçlerini aldım.
Hulk'un güçlerini mi aldın?
Evet.
Onu nasıl yaptın?
Yap, aldım işte ağzım, hmm, hayır, kolunu, koluna ben de yanıma doldurdum böyle. O, öyle güç aldım.
Evet. Onur Miraç, sen de Kaptan Amerika.
Bak benim yürüyüşüm, benim yürüyüşüm böyle.
Evet, sende Kaptan Amerika var, bende de Örümcek Adam var ve tekrardan başlıyor son tur. Bu oyunu kazanan artık bu ringin sahibi.
Hadi.
Hadi gel bakalım. Ah, seni mahvedeceğim bu sefer Kaptan Amerika.
Tamam. Bir.
Seni bekliyorum. Fışt.
O.
Ha ha, işte senin. Ah, kaptım ben. Alamazsın artık.
<laughs> Ha ama
İşte kalkanını kaybettin. Ha ha ha. Aa, yine bu lazerden tutuyor. Aa, kolumu kolumu oynatamıyorum. Kolumu oynatamıyorum. Aa, şimdi görürsün, şunu kullanmam lazım. Yüzüme gelme. Ha ha. Şimdi sana geri iletiyorum. Oo, bu da ne ya? Oo, oo, oo.
lazer ışınından at bana hadi. Koluma at.
Atıyorum sana lazer ışını.
Koluma ama.
Oo, oo, aa, geri geri bana geliyor. Yüzüme geliyor. Ha ha, ringten şimdi ona sekecek. Hop. Piu.
Ha.
Vurdum sana.
Ha.
Aa, olamaz. Olamaz. <gasps> Onur Miraç yine ring devrildi ve bu sefer yine örümcek adam kalkamadı, pes etti. O zaman alkışlıyoruz ve kazananımız Kaptan Amerika. Evet. Kaptan Amerika'yı tebrik ediyoruz. Harikasın Kaptan Amerika.
Nasıl ben kazanamam?
Ay arkadaşlar, burada çok kötü şeyler olacak.
Kazanamam.
Bir an önce ringi toparlamamız lazım.
Ya, ben
Çünkü Hulk çok sinirlendi.
ya, burada çok kötü şeyler olmadı mı?
Görüşürüz. Hulk'un tekrardan eski gücüne kazanmasını istiyorsanız ve diğerlerinin eski gücüne, onların güçlerini doldurmak için like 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 tuşlarına basın.
Hulk'un. Ben de yorum.
Ve Onur Miraç da çok yoruldu.
Ben de arkadaşım. Bakın ve ben de ben de demir adam gibi yorgunluktan olacağım bak.
Evet, onun da like'a ihtiyacı var.
Bak. Bak.
Hop, Onur Miraç bakıyoruz anneciğim.
Ben de yorgunluktan demir adam gibi olacağım.
Hop, Onur Miraç da devrildi. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Komik bir şey yapmayacak mıyım bak.
Görüşürüz.